Ülkemin hali hep düşün taşın, olmuşun halin kıllanıp kaşın. Soldu genç yaşım bir manken gibi, zevkle para kazan hiç ağrımaz başın. Memleket seçer ekonomik kriz, hep de hep geçer bitmez hiç keriz. Yansın ampulün ben de söyleyeyim, sizin ilişkiniz ofis sen de priz. İzleyin hepsini dolacak T V, T V sekize zoom yapıyoruz her gece. Vatandaş ölse de sen yaşa T V. Kimi yemekte kimi W C'de, düşüyoruz ekrana düşmüyor hızımız. Sol kroşe ve yerde bir paparazi, yine poz kesiyor manken kızımız. Sen free kick ver biz prekazi, vurmalı darbuka takmalı zilleri. Dondurma ve gülüm oyna sefilleri. Estetik olmalı sanat niyetine, sonra başla az solist niyetine. Ünlü ünsüzün bebeği doğarken veresiye vermiyor bakkal acun. İşte basın tüm bunlar olurken size baş belası bir ata lazım. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Atabenli. Bakmaz o kimseyi, onun adı Ata. Linç, linç, masası. Dostumu herkesi taşlıyor seyret. A, A, Atabenli. Bakmaz o kimseyi, onun adı Ata. Linç, linç, masası. Yasal uyarı. Bu videoda izleyeceğiniz tüm görüşler ve yorumlar tamamen hayal ürünüdür. Atabenli'nin söyleyecekleri asla gerçek kişi, kurum ve televizyon yapımlarını bağlamamaktadır. Bu yayın eğlenerek izlediğiniz Survivor yarışması hakkında tamamen yayıncının, yani benim bireysel görüşlerimin yer aldığı bir yorumlamadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Merhaba arkadaşlar, ben Atabenli ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir yayınla, videoyla karşınızdayız. Biraz acil oldu çünkü Survivor iki bin yirmi üçte katılacak fenomenlerin kadrosu netleşti. yüzde yüz arkadaşlar. Size bu özel isimleri tek tek sanacağım. yüzde yüz anlaşmalar yapıldı. Hatta şunu da söyleyeyim. Dün gidildi, stüdyoda sanal bir konsey yapıldı. Ada konseyinin, e, tekrarı gibi bir şey yapmışlar, yaptırmışlar yarışmacılara ve, e, birbirlerini yazmışlar falan filan. Yani Ada Konseyi'nin bir mini tiyatral hali dün Acun Medya stüdyolarında Kağıthane'de çekildi arkadaşlar ve fenomen kadrosu şu an itibariyle net bir biçimde belli oldu. Size katılacak isimleri tek tek sayacağım. Heyecan Doruk'ta zaten biliyorsunuz ne dediysek o. Berdan Mardini, Merve Boluğur diyeceğiz. Onları zaten ilk ben söylemiştim herkesten önce. Yine yeni yeniden ne dediysek o diyeceğiz. Bugünümüzün amacı fenomenler kadrosundan gidecek kesin isimleri saymak arkadaşlar. Siz hazırsanız ben de hazırım. Size yüzde yüz Atabenli farkıyla herkesten önce Survivor'a giden fenomenleri tek tek açıklıyorum. Birincisi gelsin mi? Aa, bir dakika ama. Arkadaşlar videoyu beğenelim. Kanala lütfen abone olalım arkadaşlar. Şu anda sizden tek bir ricam var. Videoyu beğenelim. Kanala da abone olalım. Şöyle bir bakayım. Sesim mi kısık? Ses kısık mı geliyor? Biraz boğazım rahatsız o yüzden ama şu an bende iyi gibi. Çok mu kısık ses? Açayım mı biraz? Bende bir sorun gözükmüyor şu an, yeşil. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar şu anda bu yayını, yani bu videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuza emin olun. Hemen aşağıdan yayının beğen tuşuna ve kanala abone olma tuşuna basın arkadaşlar. Yusuf Güney haberlerine de geleceğim. Diğer katılacak isimleri de söyleyeceğim. Ben hazırım, çok da heyecanlıyım. İşte size yüzde yüz Survivor bu sene iki bin yirmi üçe gidecek ve Acun Ilıcalı'nın gittikçe duyuracağı isimlerden birisi. yüzde yüz anlaşmayı imzaladı ve gidiyor. Alper Rende. Alper Rende Survivor iki bin yirmi üçte arkadaşlar yüzde yüz olarak Atabenli farkıyla sevgili Alper Rende'yi daha önce Eksen'deki programlardan da tanıyoruz arkadaşlar. Sevgili Alper Rende'yi de şu şekilde takipte edebilirsiniz isterseniz. Alper Rende bu sene yüzde yüz Survivor'a gidiyor. Şu anda Survivor yolcusu arkadaşlar, net olarak söylüyorum. Sevgili Alper Rende yüzde yüz Survivor'da fenomenler kadrosunun başlarını çekecek arkadaşlar. Ve bir diğer isim, kimsenin bilmediği bir diğer isim geliyor. Hazır mısınız? Beğeni artsın. Video beğenisini arttıralım. Kanala da abone olalım. Kimsenin bilmediği ve Atabenli'den yüzde yüz bir isim daha. Hazır mısınız? Kim geliyor? yüzde yüz Survivor'da. Alper Rende'den sonra Halil İbrahim Göker. Halil İbrahim Göker yüzde yüz Survivor'da iki bin yirmi üçte Halil İbrahim Göker. Halil İbrahim Göker Survivor'a gidiyor arkadaşlar. yüzde yüz olarak fenomenler ve Z kuşağından yüzde yüz Halil İbrahim Göker ve Alper Rende yüzde yüz bugün itibariyle anlaşmalar imzalandı. Survivor'a gidiyorlar. Onu da söyleyeyim.
<clears throat> Arkadaşlar ses yok diyorsunuz da ses bence sizde yok. Nasıl ses yok? Şu an iyi mi? Bir isim daha geliyor. Alper Rende dedik. Halil İbrahim Göker dedik. Bu kadar erkeğin yanına bir kadın yakışır mı? Yakışır. İşte size bir diğer Survivor'a giden yüzde yüz isim. Net Atabenli sözü. Acun Ilıcalı bunları açıklamazsa gelin şey gibi Yiğit Bulut vardı ya, gelin yüzüme tükürün. Alper Rende, Halil İbrahim Göker ve bomba Buse Plan. Daha önceden de Survivor'da, Exatlon'da yarışmıştı. Buse Plan yüzde yüz. Buse Plan, Buse Plan Survivor'da arkadaşlar. Buse Plan Survivor'a gidiyor. Buse Plan Survivor'da yüzde yüz, yüzde yüz fenomenler ve Z kuşağı kadrosunda arkadaşlar. Survivor'da yüzde yüz Buse Plan, Buse Plan, Halil İbrahim Göker, Alper Rende yüzde yüz Survivor'a gidiyorlar. Zaten o yüzden bu yayınımın aciliyetinden dolayı direkt ben de bombaları birer birer patlattım. Alper Rende, Halil İbrahim Göker, Buse Plan, Survivor'da yüzde yüz. Bu isimleri başka bir yerde benden önce duymadınız, duyamazdınız da. Çünkü Atabenli farkı, çünkü Atabenli bir başkadır efendim. Bunun dışında teklif giden, bakın tekrar ediyorum, bu üçü kesin gidiyor. Bu üçü yüzde yüz gidiyor. Onun dışında Delimine Faster Abdü gideceği konuşuluyor. Kendisi ikna olursa gidecek Enes Batur'la beraber. Merve Yalçın yüzde yüz gidiyor. TikTokçu, saçlarını hatta eski rengine döndürdü. Orijinal rengine döndürdü gitmeden önce. Survivor'daki tanıtım çekimlerinde de vardı. Saçını da kendi rengine döndü. Merve Yalçın'ı biliyorsunuzdur. Kızıl bir kız. Siyah saça döndü, kendi rengine döndü. Çünkü tanıtım çekimleri de çekiliyor. Yaren Alaca gidiyor. Yaren Alaca gidiyor. Dur, listeyi nerede? Ee, Berdan Mardini herkesten önce Atabenli söyledi. Berdan Mardini'nin yanında bir size Merve Boluğur hediyesi veriyorum. Merve Boluğur'un yanında bir hediye de Yusuf Güney hediyesi veriyorum. Şarkıcı Yusuf Güney de bu sene Survivor'da. Onun yanında oyuncu Melisa Şenolsun Survivor'da demiştik arkadaşlar. Şu anki bu yüzde yüz isimler dediğim gibi ama Alper Rende, Halil İbrahim Göker ve Buse Plan. Bu üç isim Survivor'da. Şimdi Acun Ilıcalı'nın ilk açıklayacağı fenomen isimler arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Tekrar ediyorum. Cemre Solmaz yok. Cellat var. <clears throat> Dediğim gibi biz ne dediysek o, saydığımız isimlerin her zaman da olduğu gibi arkasındayız arkadaşlar. Atabenli farkıyla zaten Berdan Mardini'yi tam on iki gün önce size ilk ben söyledim. Merve Boluğur'u da söyledim. Bugün de size diyorum ki Alper Rende, Halil İbrahim Göker ve Buse Plan yüzde yüz Acun'un Z kuşağıyla ilk duyuracağı isimler. Yani Acun ilk bunları paylaşacak. Tabii ben şimdi açıkladığım için bu isimlerden başkasını paylaşabilir Acun. O yüzden de kusura bakmazsınız herhalde. Ama Atabenli ne dediyse odur. Bir şey diyorsam da bir bildiğim vardır elbet arkadaşlar. Ne dediysek o. yedi Ocak on dört Ocak arası başlayacağız arkadaşlar. Ee, zaten konsept yeni gönüllüler ve fenomenler. Giden bir isim daha kesinleşti. Onu da söyleyeyim o zaman. Ee, yeni gönüllülerden Serkan Pilavoğlu arkadaşlar. Bizim kanalımızda da yorum yapıyor. Sevgili Serkan Pilavoğlu. <clears throat> Onu da bir gösterelim. Şöyle yüzde net gidiyor. Şöyle bir bulabilirsem. Serkan Pilavoğlu nasıl bulacağım? Hep kızını paylaşmış. <clears throat> Şu arkadaş. Serkan Pilavoğlu Survivor'a gidiyor arkadaşlar. Serkan'ın yanında bir diğer giden isim de Gözaltı evinden Fatih Kılıç Arslan. Tekrar ediyorum. Şu arkadaş tanıyan vardır belki. Fatih Kılıç Arslan. Bu da net. Fatih Kılıç Arslan. Bu arkadaş da bu yarışmacı gözaltındaki Fatih Kılıç Arslan da gidiyor. Bunlar zaten Berdan Mardini ile denk olacaklar karşılıklı. Elenen yarışmacıların yerine de eski yarışmacılar ve All Star'lar geliyor arkadaşlar. Ne dediysek o. Hemen videoyu beğenelim. Kanala da abone olalım sevgili dostlar. Ne dediysek o. Serkan, Fatih hepsi gidiyor. Alper Rende, Buse Plan, Halil İbrahim Göker. Onları da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Kanala da abone olalım. Bu akşam yirmi bir kırk beşte yepyeni bir dokunulmazlık yarışıyla karşınızdayız efendim. MasterChef yayınımız yirmi bir kırk beşte. Herkes yerini alsın, koltuklarını dik pozisyona getirsin. Ne dediysek o. Turabi'yi soranlar, Adem'i soranlar, Turabi'yi soranlar beklemede kalın. Çünkü net bir karar yok. Bana güveniyorsunuz biliyorum. Ne dediysek de o. Turabi ile ilgili net bir karar yok. Olsa yemin ediyorum şu an söylerdim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videom zaten hemen iki üç gün sonra başlayacak arkadaşlar. yedi on dört Ocak'ta da Survivor'da başlıyoruz. Başlıyoruz. Videoyu beğen, kanala abone ol. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Akşam yirmi bir kırk beşte görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler.